Tekrardan merhabalar. Genden proteine konusunu bitirdik. Şimdi ise ÖSYM'nin genden proteine konusuyla ilgili son 8 yıl sormuş olduğu soruların ne olduğuna bakacağız. Çok uzatmadan hadi gelin biyoloji hayattır diyelim. Şimdi gençler biz daha önceki derslerimizde şunu öğrendik. Hatırlarsanız dedik ki bir amino asitin birden fazla şifresi var. Niye var hocam? Şundan dolayı var. Eğer olur da bir mutasyon meydana gelirse o mutasyon hemen sentezlenecek olan proteinde yapısal bir değişiklik oluşturmasın diye var. Yani mutasyonların etkisinin en aza indirilmesi için var. Bir mRNA sentezleniyordu burada. Sentezlenen mRNA birden fazla ribozom tarafından okunuyordu. Okumayı gerçekleştirecek olan ribozomlar aynı şifreyi okuyacağından kaynaklı tamamen aynı özellikte olan proteinler üretilir. Bakın her şeyi aynı olan proteinler üretilmiş olur. Buna dikkat etmen gerekiyor senin. Genomunun çıkarılmış olması gerekiyordu. Genomunun küçük olması gerekiyordu. Laboratuvar koşullarına uygun olması gerekiyordu gibi özelliklere sahip olması gerekiyordu. Yetiştirmesi kolay olmalı. Doğrudur. Yeni nesil oluşturma süresinin uzun olması. Hayır. Şimdi araştırma yaptığımız zaman bu araştırmanın sonucunun kısa olması için olması gerekiyor? Kısa ömürlü olması gerekiyor. O yüzden biz de hatırlarsanız bakterilerin yaşam döngüsü çok kısa olduğundan kaynaklı genelde bunları yapabiliyorduk. Hangisi olamaz diyordu. Bu olamaz. Hatırlayalım isterseniz. Bu DNA'nın 2 zinciri olmuş olsun. Buraya 5 üstü, buraya ne demiştik? 3 üstü. Eğer paralel olsaydı karşısında da o zaman ne olacaktı? 3 üstü olmuş olacaktı. Fakat burada ne vardı? 5 üstüydü demiştik hatırlarsanız.